bin dokuz yüz yetmiş üçte doğmuşum. Bu köyde doğdum. Van'da yani. Bu köyde doğdum. Çocukluğum köyde geçti. E, hayvanlara bakıyorduk çocukken, küçükken yani hayvanlara bakıyorduk. Bol bol denize gidip göle giriyorduk. E, çok, e, gençlerle, kendi arkadaş çocuklarımızla sabah akşama kadar oynuyorduk. Anam babam iyidir. Biz on bir kardeştik. on bir kardeşi birisi vefat etti. İki kız, sekiz kardeş, sekiz erkek, on bir kardeşiz biz. Yani ailemiz iyiydi, huzurlu, güzel bir yaşantımız vardı. Babam karayollarında çalışıyor. Annem de ev hanımıdır. Biz çocukken sabah gidip akşama kadar <laughs> gölde oynuyorduk çocuklarla, arkadaşlarımızla. Yani yaz boyunca böyle üç dört ay hep böyle sahildeydik. Sabah gidip akşama kadar ne yemek yiyorduk, ne bir çay içiyorduk. Akşama kadar denizde suyla oynuyorduk biz. Çocukluğumuz öyleydi yani.
Okul, ilkokulu okudum. Bundan sonra da e, imkanımız yoktu, bıraktım yani. Köyde ilkokul vardı, merkezdeydi ortaokul. Onu da yani ya evim Van'da olacak merkezde. Servis yoktu, okuyamadık yani. Bu şu andaki gibi şansımız yoktu. Şu anda okullar var, servisler gelip öğrenciyi alıp merkeze getirip getiriyor. Ama bizim çocukluğumuzda öyle bir şey yoktu. Köyde o, o zaman hayat biraz zordu. Böyle teknoloji falan e, yani yoktu. Hayat biraz zordu. Yani böyle ev, evlerimiz bile bile doğru dürüst değildi. Biraz e, çocukluğumuz, yani yaşantımız biraz zordu. Hep hayvanlarla uğraşıyorduk yani. Ağırlık olarak köyde kalanlar hayvanlara bakıyor. Gençler de İstanbul'a gidip çalışıyorlar inşaatlarda. Ondan sonra askere gittim. Askerden sonra da İstanbul'a gittim. Bir on yıl inşaatlarda çalıştım. Kendimi geçindirmek için, eve bir katkıda bulunmak için İstanbul'da bir on yıl çalıştım inşaatlarda. Genellikle bizim köylüler zaten gençler hepsi oradadır. Yani birbirini çağırıyorlar. İşte birisi gidiyor telefon açıyor veya bir mektup gönderiyor. İşte gel burada iş var, çalışmak istiyorsan gel çalış. Öylece gidiyorduk, çalışıyorduk. Yani üç dört ay çalışıyorduk, e, tekrar köye geliyorduk. E, bir ay kalıyorduk, tekrar gidiyorduk. Öylece bir on yıl geçti.
Biz inşaatlarda kalıyorduk. Yani inşaat şirketlerde işte yemeğimizi orada yiyorduk, içiyorduk. Orada barınak vardı, barınaklarda kalıyorduk. Arkadaşlar, köylüler de yani hem zevkliydi hem de zordu. Çalışıyor öyle de bir on yıl falan geçti yani. Sonra döndüm, e, köyde bir burada e, sahilde bir bekçilik işi vardı. Bizim tanıdığımız biri dedi ki burada bekçilik yapar mısın? Ben de e, konuştum, anlaştık. Bir yedi sekiz yılda orada bekçilik yaptım. Bahçeye bakıyordum. Fidan, fidan falan ekmişti. Fidanlara bakıyordum, sulamasını yapıyordum, budamasını yapıyordum. Bir yedi sekiz yılda e, fidanlara baktım. Yani budamasını, aşısını şu anda da yapabiliyorum yani. Ondan sonra geldim, evlendim. Eşim benim komşumdu. Zaten çocukluktan beri e, birbirimizi tanıyor, görüyordum. Yani benim komşumdu. E, evlenmeden önce de zaten e, konuşuyorduk. Yani e, tabii <laughs> bizim zamanımızda böyle değil de gizli konuşuyorduk. Gizli gizli konuşuyorduk. Ondan sonra da evlendik yani. Evlendim. Babamdan ayrıldım. Başka bir eve geçtim. E, o evde ya, e, yaşıyorduk yani. Sonra çocuklarımız oldu. E, dört tane çocuğum oldu. Benim ilk çocuğum e, doksan sekizde doğdu. Erkekti. İki, ikincisi iki bin yıllarında e, doğdu. O da kızdı. İkincisi de iki bin altıda doğdu. Şu anda e, liseye giden kızımdır. En son da iki bin onda doğdu.
Sonra burada bu bahçeyi aldım ben. E, bu eve geçtik. Orada e, yaşıyorduk. Yani bu, bu bahçede, bu evde yaşıyorduk. Ondan sonra deprem oldu. Depremden eşimi, üç çocuğumu kaybettim ben. E, oğlumu, iki kızımı, bir de eşimi kaybettim. Ben o günü aynen bu bahçede, ben şu anda e, on dört yaşında kızım yaşıyor. Onunla bu bahçede çalışıyordum. Bizim ev de bu arkadaydı. E, o anda deprem oldu. Ben e, buradaydım, yani bile evle aramızda on metre falan vardı. Ben eve koştum. E, onları dışarıya çıkarmak için daha eve yetişmeden, yani üç veya dört saniye sürmedi. Ev yerle bir olmuştu. E, o anda zaten her taraf toz duman oldu. Kelpişli evlerdi. Yani ki komple böyle toz dumandı. Gez gezi gelmiyordu. Bir, bir on on beş dakika böyle her taraf e, toz bulutluydu. Ondan sonra açıldı. Ben bir baktım etrafımda hiçbir ev sağlam değil yani. Bütün e, benim evim yanımda babamın evi vardı, kardeşlerimin evi, amcamdı, dayımdı. Herkesin evi yıkılmıştı. Herkes kendi enkazıyla uğraşıyordu. E, yani öyle şey e, zor bir durumdaydı. Bir kirek yoktu mesela. E, yardım çağırdık. E, deprem olmuş, evler yıkılmış, e, yolları kapatmış, yardım gelemiyor. Yani uğraşıyorduk, o yana bu yana bağırıyorduk, gidiyorduk, geliyorduk. E, yani bir üç dört saat ele sürdü yani. Yani ellerimizle kazıyorduk, kireyi bu bile bulamıyorduk. Ondan sonra komşular geldi. Komşular da yardım etti, başka köylerden de geldiler. Onlar da yardım ettiler, çıkardı. Bazıları yaralıydı. Ben çocuklarım da o anda yaralıydı. Merkeze göndermiştim hastaneye. En sonunda gittiğimden baktım vefat etmiştiler. Hepsi morgdaydılar.
Benim ismim Metin Yürük. Murat Yürük'ün amcasının oğluyum. Bu köyde bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde doğdum. İstanbul depreminde de ben İstanbul'daydım. Yani ayaktaydım, hatta hissettim yani onu gördüm. O zamandan sonra depremin ne olduğunu anladım. Tabii burada öyle bir şey olacağını biz tahmin etmiyorduk. Daha önceden küçük küçük artçılar olsa da böyle büyük bir deprem biz beklemiyorduk. Sonradan yine İstanbul'daydım ben. Bir telefon geldi bana. Köyde büyük bir deprem olduğunu söylediler. Abimin evi de oradaydı. İki tane, üç tane abim orada çalışıyor. İşte özel arabamızla biz geldik. Geldik baktık ki yani köy hepsi yerle bir olmuş. Ölenler vardı. Yaralılar vardı hastanede. Benim çocuğum da yani yaralıydı. Babam vefat etmişti. Yani o şekilde. Ben geldiğimde millet mezarlığın üstündeydi. Defin işlerini yapıyordular. Bir gün sonra ancak e, ulaşabildik buraya. E, yani çok büyük bir yıkıntı vardı. Özellikle zaten Murat için yani. Hem hanımı hem de üç tane çocuğu çok büyük bir acıydı.
İsmim Mehmet Kasım Yavuzer. Van merkeze bağlı Tuşba ilçesi Dağönü köyünün İmam Hatibi. iki bin on bir yılının birinci ayında bu köye atamam yapıldı. Bu köye geldiğim vakit bu köyün yüz yıldan fazla bir yerleşme sahip olduğunu, çok eski Van evlerinin çok harabe, bitik bir şekilde insanların evde oturduğunu, ayrıca bizlere tahsis edilen imam evinin de çok daha eski olduğunu, tamirata ihtiyaç olduğunu muhtarımızla paylaştım. Sağ olsun köylülerin el birliğiyle biz o çatlaklıkları, o yarıkları kapattık kendi imkanımızla. Ama normal şartlarda hem köyün hem cami lojmanının yaşama elverişli olmadığını biliyordum. Aradan birkaç ay geçtikten sonra yine böyle bir Ekim ayıydı. Öğleden sonra iki üç civarıydı, iki üç arasıydı.
Büyük bir şiddetle yer sarsılmaya başladı. Hemen bende şu düşünce hasıl oldu. Bu deprem karşısında ev çok eski olmasına rağmen Ya Rabbi bir an önce şu kapılara ulaşıp da kapılar kilitlenmeden, sıkışmadan çoluk çocuğumu çıkarayım düşüncesi bende oluştu. Kapılara doğru koşunca kapıların müthiş bir şekilde sıkıştığını gördüm. Kapılar demirden yapılmıştı. Depremin seyri bu sefer yön olarak değiştiği için kapılar birden açılınca ben çoluk çocuğumu ivedi bir şekilde dışarıya çıkınca cami lojmanının yerle bir olduğunu gördüm. Ancak canımızı kurtarabildik.
Birisi on dörttü. En büyüğü erkek on dörttü. İkinci çocuğum on yaşındaydı. En küçüğü de iki yaşındaydı vefat edenler. Benim oğlum da e, merkezde okuyordu ortaokulu. İyibu'da okuyor, Yatılı'da. O e, her, yani bir aydı falandı okul açılmıştı, hiç eve gelmemişti. Yatılı'daydı ve o depremden bir gün önce anası e, gece kalktı ağlıyordu. Git benim oğlumu getir dedi, ben onu bir geri. Ben dedim hocalar diyor ki burada ders çalışsınlar, ikide bir eve götürme, bir alışsınlar. Yok dedi, git getir. En sonunda sabah e, altı falandı. Baktım kalkmış tekrar ağlıyor. Dedi git oğlumu getir, ben onu gireyim. Ben de altı buçuk yedi falandı servis vardı. Bindim gittim çocuğu aldım. O zaman al, aldım. E, hoca bana dedi ki getirme ya dedi, derslerde geri kalıyor falan. Ben dedim hocam valla anası ağlıyordu, ilahi getir ben getireyim. Bu gece evde kalsın, ben sabahleyin getireyim. İşte ben o sabah götürmedim. Anası bırakmadı. Dedi valla gelmişken pazar günü de işte kalsın. Ya pazartesi sabah getir. İşte bu e, pazar öğleden sonra da deprem oldu. Demek ki yani ilahi olacaktı yani.
Senin gözünün önünde yıkılıyor ama e, yani bir şey yapamıyorsun. Senin gücünün dışındadır yani. Uğraşıyorsun. Bir de etrafında herkes bağırıyor, çağırıyor. Yani burada dayım var, evi, o da yıkılmıştı, hiç unutmuyorum. Bana yardıma koşmuştu. Ben ona dedim ki senin evinde bir şey yok muydu? Dedi ki abi evim yerle bir oldu. İki tane çocuğumu çıkarmışım, vefat etmiş. Kendi çocuklarını oraya bırakmış ve bana yardım etmeye gelmişti yani. O beni çok duygulandırmıştı yani.
Yani tarifi mümkün olmayan acılardı. Ee, yaşayan insan bilir. Yani sözler belki bunları ifade edemez. Derken bu sağda solda insanlarımızın birkaç tane çocukları vardı. Burada bir yaşlı amcamız vardı. Onu çıkardıktan sonra Murat abinin, Murat abinin köyümüzde e, hanımı ve çoluk çocuğunun tamamının deprem altında kaldığını öğrendik. Bu sefer bütün acılarımızı, yaralarımızı köylüler olarak unutup Murat abinin evine koştuk. Maalesef Murat abinin hanımı ve üç çocuğu cansız bir şekilde toprak altında çıkmıştı. Murat abinin dünyası yıkılmıştı. Konuşamıyordu, hareket edemiyordu, nutku tutulmuştu. Yıllarca bir yastığa baş koyduğu hanımı, evlatları gözünün önünde birer birer cansız çıkarılıyordu. Yan tarafında rahmetli amcasını çıkardık, yan tarafında yeğenlerini çıkardık. Cenab-ı Allah kimse yaşatmasın inşallah. Murat abi sadece bir kızıyla hayata tutunmaya çalıştı. Bu kızına hem anne oldu hem baba oldu. Allah razı olsun bugüne kadar da kızına annelik ve babalık yaparak bugüne kadar geldi.
O zaman yani böyle kendimi kaybetmiş. Yani nasıl olur? Yani bu bir yalan mıdır? Bu gerçekten midir? Nasıl bir çocuklarım yani hemen hepsini kaybetmişim. Yani bir şey olmuştum yani ne bileyim yani böyle tarif edilmeyecek bir acı vardı. Yani o lafla anlatılmıyor aslında yani.
Tabii bu depremin sebebi de kerpiç evlerimizdi abi. Kerpiçli evler bir iki üç saniye içinde yok oldu abi. Evet. Bizimki şeyden, haritadan silinmişti yani. altmış beş haneden üç tane ev, o da pirketli evdi, ayaktaydı. Onlar da hepsi çatlamıştı yani. Deprem günü, ertesi deprem günüydü. O akşam çadırlar gelmişti ki ben merkezdeydim. Ertesi gün ben geldiğimde çadırlar kurulmuştu. Yani her e, eve bir çadır kurulmuştu. E, elektrik sobalar dağıttı, elektrikler çekilmişti, her şeyi hazırlamıştılar zaten. Her, millet çadırda kaldı. E, yardım da ediyorlardı yani, böyle haddinden fazla bir yardım geldi herkese yani. Yiyecek, içecek, ısınma, barınma, yani her şeyi de yaptılar. Ondan sonra da e, kışa doğru da e, konteyner geldiler. Konteynerde yaşadık da evler bitene kadar. Sonra e, valilik geldi, enkazları temizledi. Ondan sonra e, e, devlet bize ev yaptırdı. Yani şu anda ev, ahır isteyen ahır yaptı. Ev yaptı. Yani sağlam, güzel bir ev, evdi. Memnunuz yani. Çok güzel evlerdir. Sonra süreçte yani bir iki yıl böyle kendimde değildim. Yani hiçbir şey umurumda değildi. Sonra geride bir kızım vardı. Yani ona da bakmak lazımdı. Ee, onun için tekrar hayata tutunduk. Gidiyorum. Sonra, ondan sonra da milli eğitime işe girdim. Milli eğitimde iş, bir okulda çalışıyorum. Şu anda da çalışıyorum, devam ediyorum.
Kızım şu anda da daha da alışmadı. Yani bugüne kadar da hiçbir gün ne anasında ne kardeşine hiç bahsetmedi. Yani bir şey konuşsa işte küçüklüğümden bahsettiğim zaman da diyor ki baba işte depremden önce. Yani işte hiç alışmadı yani. Hiç bahsetmiyor, bilmiyorum. Şu an kızımla yaşıyorum. E, Milli eğitime gir, girmişim. Orada kadrolu işçiyim, çalışıyorum. Kaliferciyim. Ee, okula gidiyorum, geliyorum evde kızımla yani. Kızımı okula gönderiyorum, geliyoruz, eve geliyoruz, sobamızı yakıyoruz, çayımızı içiyoruz, yemeğimizi yapıyoruz, evimizi temizliyoruz. Bu işlerle uğraşıyoruz. Okutuyorum inşallah, yani tek amacım diyor ki işte okusun. Evde fazla çalıştırmıyorum valla. E, diyorum ki sen yeter ki oku. Yani ev işi, temizlik işini bile ben yapıyorum. Yeter ki diyorum sen derslerine çalış, oku. Okusa iyi olur yani. İnşallah okuyacak. Ben e, böyle dedim yani, dedim Allah'tan gelmiş. Yani Allah verdi, Allah aldı. Ha ne kadar yani hiçbir zaman Allah'a isyan etmedim. Ha kendime isyan ettim işte. Yani acılar çektim. Yani unutulmaz acılardı ama hiçbir zaman da Allah'a isyan etmedim. Çünkü yani Allah'ın işiydi. Kaderimizde öyle varmış. Hepimiz öleceğiz.